Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ultra Güç Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hızlı bir şekilde oynaya bastım. Şimdi biz hangisini seçelim? Ben bunu biraz oynamıştım. Yani hangisini seçsek hepsini deneriz. Ben ilk önce bakayım şuraya bir. Aa, burası orası kapalı, doğru ya. Odun ustası arkadaşlar. İlk önce odun ustasıyla başlayalım. Evet. Burada anlatıyor. Eşyaların kilidini açmak için düğmelere dokun diyor. Tamam, biliyoruz zaten. Para toplamak için yeşil düğmeye dokun. Tamam, biliyoruz ya. Evet, hızlıca. Evet, doğdum. Şimdi parayı alıyorum. Hemen ilk olarak bunu alıyorum. Aha bak, yine bizi öldürecekler. Aa, bir şey yapmadılar, iyi. Normalde herkes öldürüyor. <laughs> Ee, ben bir duvar çekeyim bence. Bir duvarımız olsun. Evet, hızlı bir şekilde. Birilerine sataşsak mı? Ama daha bir şeyimiz yok. Çok ses oluyor. Bak şimdi gelemeyecek. Hop. Aa. <laughs> Merhaba. <laughs> Videodasın. Bir şey söyleyeceğim, gel. Gel. Aa, kapı lazeri koyamadık. Merhaba. <gasps> Seni var ya. Arkadaşlar bekleyin. Allah, ben bunu biliyorum. Bak bana yanlış şeyi aldırttı. Hadi para çabuk birik artık. Ha çıksana hadi. Arkadaşlar şu nerede? Ya bir sal beni ya. Bir bırak beni. İyi al gel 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 gel. Gelsene hadi. Ha gel. Ay öldük.
Bayağı değdi ya. Ben şunu bir tokatlayayım da. Gel lan. Gel la buraya. Gel gel. Gel gel, kaçma kaçma gel. Tokatlayacağım seni, gel. Ha. Şimdi kimse giremez arkadaşlar. Bizim base'imize kimse giremez. Şurada tahta yumruk diye bir şey var. Bu arada ben tahta kolları aldım. Çok güzel bakın. Şimdi şuradakini de alacağım hızlı bir şekilde. Evet, şarjım düşük. Evet, tahta yumruk. Neymiş? Oo. Ha. Dışarı çıkıp deneyelim. O sırada para biriksin. Merhaba. Gel buraya. <laughs> Nasıl korkuyor. <laughs> Bilerek öldürdüm kendimi. Çünkü base'e ışınlanacağım. Aa, kapıyı açtı. Ya geliyor ya. Hadi gel bak, ben sana kapıyı açıyorum. Gel. Gel, kapıyı açtım, gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Geç içeri çabuk çabuk gel gel. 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 Al açayım dur. Al. Al. Al açtım. Dur, heh, açtım al. Ben öldüm. Evet, bunları aldım. Şimdi seni tokatlayayım mı? Follow me. Follow. Follow me. Yeah. <laughs> Tamam dur açayım, bekle. Geç. Görüşürüz. Bye bye. Kendi base'ine gidiyor. Evet, şimdi biz ne yapsak? Ben bir şey aldım ama. Game üç bunu da aldık. Şimdi dışarı çıkıp birilerine sataşalım. Maalesef üzgünüm.
Ay teşekkür ederim. Bak şimdi onun silahlarını çalacağım. Keskin kum saldırısı. Haha güzelmiş. Evet çalıyorum. <laughs> Evet. Oo, bunları açmış. Kum el saldırısı, kum tuzağı. Evet, kum tuzağını alamıyorum. Bunu mı? Bu kim ya? Decline. Evet ben gidiyorum. Görüşürüz. Evet hemen reset çekelim. Kendi base'imize gitmek için. Hemen şuradan bunu alsam mı? Alıyorum. Aldım. Şimdi biz biraz birilerine sataşalım. Şimdi kime sataşsak bir düşünüyorum. Şarj da az kaldı. Gelin şurada bir savaş var. Bam. Gel gel. Sen çok yavaş koşuyorsun, gel. Ben biraz seni hızlandırayım. Ay başlangıçtaymış çocuk. Tamam tamam. Şimdi doğduğu an onu öldüreceğim. <laughs> Evet. Gel böyle. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Ay lanetli kendini çok güçlü sanıyor ya. Gel la. Gel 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 gel. Ne oldu, kaçıyorsun? Gel sen de çivile. Lanetli. Hop ça çat. Hop. Hop. Çat çat. Evet ben de hızlı yoldan öleyim. Kapını kırarım. Hı, o bana atmadı arkadaşlar, ben attım. Çivili de kaçıp kaçıp duruyor. Neyse ben hızlıca gideyim. En hızlı yol. Evet hemen paramızı çekelim. Uy beş bin lira olmuş. Üst katı kurabiliriz artık ama üst kat için de bayağı para gerekecek. Evet.
Uf, merdivenler diyor. Uf, çok pahalı. Aa, çok acıdı. Çok acıdı ya. Allah. Gel la gel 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 gel. Git la git git. <laughs> Hızlansan ne yazar? Ya <laughs> hızlansa çok yazdı vallahi. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Ben şu üst katı da bir açayım. İkinci katı bitirmemi istiyorsanız sizlerden bu videoya kaç like olsun? Bu video sizlerden dört like bekliyorum. Çivili misin sen? Çivili. Gel lanetli. Pam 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 pam. Ne oldu, gelemiyorsun? Allah kaç ya kaç. Bu neden bu kadar güçlü? Çivili mi? Seç, çiviliyi mi seçseydim? <laughs> Bir an kararlarım değişen ben. Evet. Bunu da kurdum. Son sanırım bir tane. Evet, son bir tane kaldı. Sonuncuyu da... Ana kıza dokundum, öldü. Kız çok hassasmış. Evet. Videolarımızın son dakikası. Çok hızlı çekiyorum ya. Şunları alalım ben. Evet, bugünkü aldığımız silahlar arkadaşlar. Tahta kollar aldık. Ve şöyle bir tahta yumruk aldık arkadaşlar. Böyle vuruyor. Evet, bence güzel bir video oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, çat çat çat. Abone olmazsanız Size yumruk atarım. Evet, abone olun. Yoksa size yumruk atarım. Abone olmayıp like atmayanlara yumruk atıyorum. Yumruk saldırısı. Boom. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi şu son gen altıyı alalım. Videomuzu sonlandıralım. Evet, ben biraz para biriktireyim bence. Çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar, ben savaşayım dedim. Öldüm. Şimdi son şeyimizi alacak kadar paramız oldu. Gen altıyı da aldım. Yani yedi varmış. Ne kadar fazla var. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Hemen hızlı bir şekilde şunları alıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Her zamanki gibi bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.